Merhabalar, bugün sizlerle birlikte gerçekçi bir FPS kamera yapacağız Unreal Engine 5'te. Bunun için yeni bir boş proje oluşturdum. Hemen bir kontrol edelim. Gördüğünüz gibi şu an her şey third person. İlk önce yapmamız gereken blueprint dosyamıza giriyoruz. Karakterimizin blueprintine giriyoruz. Buradan viewport'a giriyoruz ve kameramızı tıklıyoruz. Bunun adını FPS kamera yapıyorum ben. Kameranın boom'unu kameraya mesh'imizin içine atıyoruz. Boom da kameranın içinde olacak. İkisi birlikte olacak. Buradan öncelikle kamerayı buradan mesh'in soketine aktarmamız gerekiyor. Kameraya girip buradan parent soketten head kafaya böylelikle eklemiş olduk. Buradan lokasyon ve rotasyon değerlerini sıfırlayarak tamamıyla kafaya getirtiyoruz. Buradan döndürme seçeneğini alarak kameramızı 90 derece döndürüyoruz. Sadece dikey değil, yatay olarak da döndürelim. Şöyle yapıyoruz. 90 derece döndürüyoruz. Buradan kamerayı tamamen yüzüne gelecek şekilde ayarlıyoruz. Daha sonra kameranın ayarlarından buradan Use Pan Control Rotation seçeneğini aktif ediyoruz. Daha sonra Third Person karaktere geliyoruz. Buradan da Use Control Rotation Yaw seçeneğini işaretliyoruz. Bu iki tiki açtığımızda kameramız FPS kamerası gibi daha rahat ve dinamik bir şekilde hareket edecek. Compile deyip save'liyoruz. Daha sonra projemizi başlatıyoruz. Gördüğünüz gibi şu anda tamamıyla FPS şekline geçmiş durumda. Gördüğünüz gibi herhangi bir glitch olmuyor. Mükemmel bir şekilde ayarlıyoruz.